Allah Teala buyuruyor ki, kesinlikle sizi imtihan edeceğiz. Eğer bu ayette kullanılan ifadelere dikkat ederseniz, Allah bu sözü çok güçlü bir şekilde söylüyor. Yani sadece sizi imtihan edeceğiz demiyor. Elbette, mutlaka, kesinlikle diyerek bunun altını kalın çizgilerle çiziyor. Bu, onun bu konuyu ne kadar ciddiye aldığını gösteriyor. Peki Allah neyle imtihan edeceğini söylüyor? Birincisi, korkuyla. Ama tek bir tür korku değil, her türlüsü olabilir. Sağlığın bozulur diye korkarsın, yarın yiyecek bir şey bulamamaktan korkarsın, su kesilir, elektrik gider diye düşünürsün. İşini kaybetmekten, malını yitirmekten, geleceğinden endişe edersin. Tüm bu korkuların içine girebiliriz. Allah buyuruyor ki, evet, sizi bunlarla imtihan edeceğim. Bugün yaşadığımız ülke zorluk içinde olabilir. Ama unutmayın, sadece biz değiliz. Dünyanın en gelişmiş ülkeleri bile şu anda büyük sıkıntılardan geçiyor. Zorluk her yerde, sadece şekli farklı. Şimdi sana sorsam, hayattaki en büyük korkun ne? Belki bir liste çıkarırsın. Ama bir düşün, bu korkularla kaç yıldır yaşıyorsun? on yıl, yirmi yıl, daha da fazla olabilir. Peki bu süre boyunca seni kim ayakta tuttu? Allah. Ve farkında mısın? Şu anda geçmişe göre çok daha iyi bir durumdasın. Ama ilginçtir, yine de daha çok endişeleniyoruz. Eskiden hiçbir şeyimiz yoktu, korkuyorduk. Şimdi bir şeylerimiz var, daha da çok korkuyoruz. Neden? Çünkü güvenimiz Allah'a değil, elimizdekilere olmuş. İşte asıl sorun burada başlıyor. Allah buyuruyor ki, bana güvenin. Eğer bugün bir şeyiniz yoksa üzülmeyin, ben size yarın verebilirim. Ama bu imtihanların amacı seni Allah'a daha çok yaklaştırmak. Allah bu gerçeği Kur'an'da daha en başta bildiriyor. Sizi mutlaka imtihan edeceğiz. Nasıl? Korkuyla, açlıkla, mallarınızı kaybetmekle. Evet, bazen yiyecek olmaz. Bazen paran olur ama yiyecek bulamazsın. Bazen de ikisi birden olmaz. Ve bazen sahip oldukların bir anda elinden gider. Hırsızlık olur, yangın çıkar, deprem olur, malın zarar görür. Peki bütün bunlar neden başımıza geliyor? Çünkü Allah bizi denemek için bu dünyaya gönderdi. Bazı insanlar şöyle düşünüyor. Eğer param bolsa, işlerim yolundaysa, güzel bir evde yaşıyorsam bu Allah'ın benden razı olduğu anlamına gelir. Hayır, bu doğru bir düşünce değil. Allah diyor ki, sizi imtihan etmek için dünyaya gönderdim. Ama insanlar bu imtihanları bazen yanlış okur. Zannederler ki her şey yolundaysa bu Allah'ın sevgisidir. Ama her şey ters gidiyorsa demek ki Allah beni unuttu. Hayır, bazen tam tersi olur. Bazı sıkıntılar sana Allah'ı hatırlatmak için gelir.
Bazı kayıplar seni dünya nimetlerinin kucağında kaybolmaktan kurtarır. Ve bazı acılar seni secdeye götüren en hayırlı yoldur. Allah buyuruyor ki, sizi mallarınızla da imtihan edeceğiz. Bugün paran olabilir ama yarın olmayabilir. Bugün sağlıklısın ama bir hafta sonra yatakta olabilirsin. Bugün herkes seni seviyor gibi görünebilir ama bir gün herkes senden uzaklaşabilir. Çünkü bu dünya sabit kalmak için değil, değişmek ve imtihan edilmek için yaratıldı. İnsan bazen şöyle düşünür: ben iyi biriyim, neden başıma bunlar geliyor? Ama o iyilik tanımı bizden mi, Allah'tan mı geliyor? Nice insanlar vardı ki Allah katında çok kıymetliydiler ama dünya onlara hiç gülmedi. Peygamberler, onların hayatlarına bak. Hiçbirinin hayatı kolay değildi. Hiçbiri zenginlik ve konfor içinde yaşamadı. Ama onlar Allah'a en yakın olanlardı. Demek ki imtihan Allah'ın sevgisizliği değil, tam tersine yakınlığının işaretidir. Allah kullarını bazen vererek, bazen alarak imtihan eder. Verir, şükrediyor musun diye bakar. Alır, sabrediyor musun diye bakar. Çünkü bu iki hal arasında gerçek iman kendini gösterir. Her şey yolundayken herkes iyi bir kul olabilir. Ama asıl mesele, işler ters gittiğinde yine Allah'a güvenmeye devam edebilmektir. Kur'an'da Allah şöyle der: sizi biraz korku, biraz açlık, biraz da mal, can ve ürün kaybıyla imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele. Bakara yüz elli beş. Allah bu ayette açıkça söylüyor. Korku olacak, açlık olacak, mal gidecek, can kayıpları yaşanacak, emeğinin karşılığını alamayacaksın. Belki yıllarca bir hayalin için çalışacaksın ama bir anda elinden alınacak. Ama ardından gelen cümle çok dikkat çekici. Sabredenleri müjdele. Yani Allah diyor ki, tüm bunlar başına geldiğinde eğer ayakta kalabilirsen, işte o zaman gerçekten kazandın. Sabır nedir biliyor musun? Sabır sadece sessizce acıya katlanmak değil. Sabır, her şey dağıldığında bile Allah'tan umudu kesmemektir. Gözyaşların akarken bile kalbin şöyle derse, Rabbim, biliyorum ki sen beni görüyorsun, bu boşuna değil. İşte bu sabırdır. Ve Allah bu sabrı kullarından en çok sevdiklerine öğretir. Çünkü sabır imanın yarısıdır. Diğer yarısı da şükür. İkisi bir arada olursa kul tamamlanır. Zenginlik geldiğinde şükretmek, zorluk geldiğinde sabretmek. İşte kulluk budur. Ama sabır kolay mı? Hayır, hiç kolay değil. Çünkü bazen imtihanlar uzun sürer. Günlerce değil, aylarca değil, bazen yıllarca sürer. O zaman şeytan fısıldamaya başlar. Allah seni unuttu.
Duan kabul olmuyor, bak hala aynısın. Demek ki değerli değilsin. Ama bil ki bu düşünceler doğru değil. Rabbimiz ne buyuruyor? Dua edenin duasına icabet ederim. Bakara yüz seksen altı. Yani Allah senin sesini duyuyor. Ama belki senin duan hemen kabul edilmiyor çünkü daha hayırlısı seni bekliyor. Ya da senin gönlün daha olmaya hazır değil. Her gecikmenin ardında bir hikmet vardır. Ve unutma, bazen dua seni değiştirmek için kabul edilir, hayatını değil. Senin kalbini güzelleştirmek için, sabrını büyütmek için, daha güçlü bir kul olman için. Bazı insanlar sabrın bir sınırı olduğunu söyler. Ama mümin bilir ki sabrın sınırı Allah'ın takdiridir. O dilediği vakitte imtihanı kaldırır ve sabır gösterenin ödülünü kat kat verir. Allah şöyle buyurur: Gerçekten sabredenlere ecirleri hesapsız verilecektir. Zümer on. Dikkat ettin mi? Hesapsız diyor. Yani Allah o kadar çok verecek ki bir ölçüsü bile olmayacak. Neden? Çünkü sen acı çekerken bile ona sadık kaldın. İşte bu gerçek sadakat. Bu yüzden başına bir sıkıntı geldiğinde hemen isyan etme. Hemen karamsarlığa kapılma. Belki de Allah seninle konuşmak istiyor. Sana bir şey anlatıyor. Belki seni dünya hayatının gürültüsünden çekip sessizce kendisine çağırıyor. Unutma, her zorluk içinde bir mesaj taşır. Her acı bir farkındalık oluşturur. Her kayıp kalbini bir yere yönlendirir. Rabbine. Ve bazen sen sadece dua edersin. Allah'ım bana sabır ver. Ama Allah sabır vermez. Sabırlı olmayı öğretecek bir durum verir. Çünkü sabır öğrenilerek kazanılır. Zorlukla, bekleyişle, iç mücadeleyle. Ve her sabrın sonunda bir hikmet vardır. Belki daha iyi bir hayat, belki daha güçlü bir iman, belki daha derin bir farkındalık. Allah kulunun yükünü görür. Omuzlarındaki ağırlığı bilir. Sessizce akıttığın gözyaşını, başkalarının görmediği yarayı bilir. Ve bazen şöyle der içinden insan, kimse anlamıyor beni. Ama Allah anlar. Çünkü seni senden daha iyi tanır ve sana asla kaldıramayacağın bir yük yüklemez. Kur'an'da şöyle buyurur: Allah hiçbir nefse taşıyamayacağı yükü yüklemez. Bakara iki yüz seksen altı. Sen bu zorluğu yaşıyorsan bu demektir ki Allah senin bunu taşıyabilecek kadar güçlü olduğunu biliyor. Sen henüz o gücünü keşfetmemiş olabilirsin. Ama Allah biliyor ve seni bununla geliştiriyor. Zorluklar sadece bedeni değil, ruhu da büyütür. Acı çekerken büyür insan. Yalnızken güçlenir ve dua ederken olgunlaşır.
İşte bu yüzden bu dünyadaki imtihanlar aslında ahiret için birer hazırlıktır. Allah seni bu dünyada eğitiyor. Bir kul olarak, bir sabreden olarak, bir tevekkül sahibi olarak. Bu dünya bir okul gibidir. Ve her acı, her kayıp, her korku bir ders. Ama bu derslerin notu dünyada değil, ahirette verilir. Bazen bir şey için dua edersin. Günlerce, haftalarca, hatta aylarca. Ama hiçbir şey değişmez. Kalbin sessizce sorar: Allah'ım neden hala olmadı? Cevap hemen gelmez. Çünkü Allah senin duanı reddetmiyor, sadece doğru zamanı bekliyor. Bazen hemen verir, bazen geciktirir, bazen daha iyisini saklar. Ama hiçbir zaman cevapsız bırakmaz. Unutma, Allah duanı ya aynı şekilde kabul eder, daha hayırlısıyla değiştirir ya da senin adına ahirette bir hazine olarak biriktirir. Sen dua ettikçe aslında Allah'la konuşuyorsun. Ve bu konuşma en saf, en samimi, en derin halini alıyor. Çünkü duada yalan yoktur. İnsan sadece gerçek acısını, gerçek ihtiyacını söyler. Ve işte Allah kulunun bu halini en çok sever. Allah'a güvenmek sadece işler yolundayken değil, işler kötü giderken de devam etmelidir. Gerçek tevekkül budur. Dünyada her şey üstüne gelirken bile içinden şöyle diyebilmektir: Rabbim, ben senin yazdığına razıyım. Belki planların yıkıldı. Belki sevdiğin birini kaybettin. Belki umut ettiğin bir hayat olmadı. Ama Allah'ın planı senin hayallerinden daha büyüktür. Sen sadece bugününü görürsün. O ise hem dününü, hem bugünü, hem de yarınını bilir. Sen kalbinin kırık parçasını tutarsın. Ama o, senin için yeni bir kalp inşa eder. Bazen insanlar seni terk eder. Bazen dostların sırtını döner. Ama unutma, bu da bir imtihandır. Çünkü Allah bazen seni yalnız bırakır ki sen sadece ona dayanmayı öğren. Ve o zaman anlarsın. Gerçek dost, gerçek destek, gerçek huzur sadece Allah'tadır. Kur'an'da buyurur: Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Talak üç. Bak, ona güvenen, ona dayanan kul için Allah yeter diyor. Gerçekten yeter. Çünkü ne insan yeter, ne para yeter, ne makam yeter. Ama Allah yeter. İşte bu yüzden bazen kaybetmek en büyük kazançtır. Çünkü seni Allah'a götürür. Çünkü seni secdeye düşürür. Çünkü seni dünyadan arındırır. Kimi insanlar zenginlikte kaybeder Allah'ı, kimi insanlar ise yoklukta bulur. Bu yüzden sahip olduklarınla değil, Allah'a olan bağlılığınla değerlisin. Ve her imtihan içindeki kalbi ortaya çıkarır.
Kim gerçek sabredendir? Kim gerçekten tevekkül sahibidir? Kim içten içe Allah'a bağlıdır? İmtihanlar gösterir. Bir insan acı içindeyken bile secdeye gidiyorsa, işte o kulun değeri Allah katında büyüktür. Çünkü o secde sadece alnı yere koymak değildir. O secde kalbin teslim oluşudur. Ben Rabbime razıyım demektir. Zorluklar sadece seni sınamak için değil, seni dönüştürmek için gelir. İmtihanlar seni yıkmak için değil, seni Allah'a daha yakın hale getirmek için vardır. Bak sahabelere, bak peygamberlere. Hiçbiri kolay bir hayat yaşamadı. Ama hepsi Allah'a yakın yaşadı. Demek ki önemli olan kolay bir hayat değil, anlamlı bir kulluktur. Belki bu dünyada hakkını alamadın. Belki adalet yerini bulmadı. Ama Allah katında hiçbir şey kaybolmaz. O gün gelecek ve Allah buyuracak: bugün herkesin hakkı eksiksiz verilecektir. Zümer yetmiş. İşte o gün için yaşıyoruz. İşte o gün için sabrediyoruz. İşte o gün için dua ediyoruz. Dünya geçici ama senin sabrın, senin secden, senin gözyaşın sonsuz karşılık bulacak. Bu yüzden her sıkıntı geldiğinde şunu hatırla. Bu sadece bir yolculuk ve sen bu yolculukta Rabbinin sana bakışını taşıyorsun. O seni görüyor, o seni duyuyor, o seni unutmuyor. Bazen şöyle dua etmelisin: Allah'ım, bu sıkıntıyı alma, beni bu sıkıntı içinde sana daha yakın eyle. Çünkü sıkıntı geçer ama kazandığın iman hep kalır. Acı azalır ama aldığın sabır büyür. Zorluk biter ama kalbindeki tevekkül baki kalır. Ve Allah şöyle buyurur: şüphesiz her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. İnşirah altı. Ne güzel bir müjde. Her zorlukla birlikte bir değil, birden fazla kolaylık gelir. Sen yeter ki dayan, sen yeter ki bırakma, sen yeter ki Allah'a güvenmeye devam et. Bir gün dönüp baktığında diyeceksin ki, iyi ki sabretmişim, iyi ki Allah'a güvenmişim, iyi ki kopmamışım. Çünkü Allah sabredenlerin yanındadır ve kim Allah'ı yanına alırsa hiçbir zaman kaybetmez. Ve bazen hiçbir şey değişmediği halde dua etmeye devam ediyorsan, işte o zaman Allah'a gerçekten inanıyorsun demektir. Çünkü sabır sadece beklemek değildir. Sabır, ümidi kaybetmeden beklemektir.
Olmuyor derken bile içinden ama Allah dilerse olur diyebilmektir. Ve işte bu kalp hali Allah katında çok ama çok değerlidir. Belki sen de şu an böyle bir süreçten geçiyorsun. Belki kimseye anlatamadığın, içinde biriktirdiğin yüklerin var. Belki yıllardır dua ettiğin ama hala gerçekleşmeyen hayallerin. Hiç kimsenin bilmediği sabahlar, sessiz ağlayışlar, gecelere sığmayan bekleyişler. Ama sen hala buradasın. Hala Allah'tan vazgeçmedin. Ve inan, bu bile başlı başına bir zaferdir. Çünkü Allah kalbindeki sabrı görür. Ona duyduğun güveni fark eder. Ve sen fark etmesen de o senin için bir şeyler hazırlar. Belki henüz vakti gelmemiştir. Belki daha hayırlısı senin yoluna doğru geliyordur. Ya da belki senin kalbini olgunlaştırıyordur. Ama kesin olan şu ki, Allah sana hiçbir zaman boşuna acı vermez. Her gözyaşının bir karşılığı vardır. Her susuşunun bir duyanı vardır. Ve her sabrının bir meyvesi mutlaka vardır. İşte tam burada seni bir şeye davet ediyorum. Eğer bu anlattıklar içinden bir yerine dokunduysa, eğer sen de bu yolları yürüdüysen, belki hala içinden çıkamadığın o dar sokaktaysan, aşağıya bir yorum bırak. Uzun uzun anlatmana gerek yok. Sadece ben Allah'a güveniyorum yazsam bile yeter. Çünkü senin yorumun belki o an yorgun düşmüş birine tutunacak bir dal olacak. Kim bilir senin cümlelerin bir başkasının duasına cevap olabilir. Şu an bu videoyu izleyen belki binlerce kişi var. Her biri farklı bir hikaye taşıyor. Ama hepimizin ortak noktası şu: zor zamanlarda bile Allah'a tutunmak. Yani biz burada sadece bir video izlemiyoruz. Aslında birbirimize kalpten kalbe ulaşan sözler bırakıyoruz. Birbirimize dua oluyoruz. Birbirimize şahit oluyoruz. O yüzden sen de bu zincire bir halka ekle. İstersen bir dua yaz. İstersen bir sabır hatırası. İstersen sadece elhamdülillah de. Ama mutlaka bir şey bırak. Çünkü söz uçar, yazı kalır. Ve belki yıllar sonra bir başkası senin yorumunu okur. Kalbi kırıkken senin cümlende şifa bulur. Bu videoyu sadece izleme. Sen de bir parçası ol. Kalbinle katıl. Kalbinle bırak izini. Ve hep hatırla. Sen sabrettikçe Allah senin yanında. Sen bekledikçe Allah senin için hazırlıyor. Sen dua ettikçe Allah seni duyuyor. O halde ne bekliyoruz? Yorumlarda buluşalım. Birbirimize dua edelim. Ve hep birlikte şunu yazalım. Ben Allah'a güveniyorum. Elhamdülillah.